Benim adım Nihat Tanrıverdi. Ankara Bala Karahamzalı Mahallesi'nden.
Tamam.
Baba adı Nuri, ana adı Saniye. Babam iki evliydi, 12 çocuk var.
Tamam.
Altı, beş kız, yedi oğlan.
Hepsi yaşıyor mu?
Hayır Bey, eee altları mı öldü ya?
Dört biraderin kaybı.
Kapıyor, kedi giriyor. Alt tanesi vefat etti.
Koçum.
Allah rahmet eylesin.
Beş mi altı mı?
Dört kardeşim oldu ya. Ne bileyim.
Dört bile öldü, beş tane işte. Beş tanesi öldü, vefat etti. Annem vefat etti. Analığım sağ.
Ee, Şey, kardeşlerin genç yaşta mı öldüler yoksa hepsi yaşını bir...
Genç de öldü. Hepsi aşağı genç öldü.
Ha, n- neyden?
Yaşı 60-70 aralarında öldüler hepsi.
Hastalıktan mı?
Hastalıktan öldü.
Allah rahmet eylesin.
Başka?
Hani bu hastalık değil canım. Kanserden filan işte.
E, o da hastalık.
En son
Hastalıktan
Ha korona değil diyorsun.
ölenler. He.
Ha tamam.
Ha, koronadan değil.
Hastalıktan gitti. Hepsi hastalıktan gitti.
Koronadan değil.
Hastalıktan gittiler.
Hastalıktan gitti. Annem 95 yaşında vefat etti.
Maşallah iyi yaşamış o.
2012 senesinde.
2012.
Ondan sonra biraderimi kaybettim.
Başın sağ olsun.
Hmm, üvey biraderim muhtarıydı. Bir sene sonra onu kaybettik. İki üç sene işte, iki sene önce en büyük biraderimizi kaybettim. Bundan bir ay önce benim emsalım biraderimi kaybettim. Yani cenazemiz eksik olmadı. Allah'ın emrine çok şükür. Allah'tan geliyor, kuldan gelmiyor, Allah'tan geliyor. Allah'tan gelen hiçbir şey diyemezsin.
Tabii.
Böyle bir köy hayatım, yaşantım var. İşte köyde e, tavuk ve bahçe yetiştiriyorum, defter yetiştiriyorum.
Hep köyde misin?
Ben 9 ay köydeyim, 3 ay Ankara'dayım.
Üç ay ha- sadece kı- kış, kışın gidiyorsun.
Kardeşlerim yok. Kardeşlerim bir bu kardeşim var burada devam çiftçilik yapıyor. Üvey kardeşim.
Tamam.
Bir biraderimle üç kardeş kaldık şu anda. Anamız ayrı, babamız bir. Biri de Ankara'da çalışıyor. Üç kardeş kaldık. Dört de kız mı? Dört de kız çocuğu kaldı. Başka ne diyeyim kızım?
Allah onlara ömür versin. Allah onlara ömür versin.
Başka ne diyeyim?
Bu-
Eşim amcamın kızı. Aşağı yukarı 50 senelik evliyim. 50 senelik evliyim.
Kaç çocuğunuz var?
Dört.
Dört.
Üç kız bir oğlumuz var. Allah anası babası nur içine yatsın. Çok temiz bir ailem var.
Maşallah.
Namuslu ve terbiyeli. Ve misafir gelse herhangi bir gözüm arkamda kalmaz. Yoktan, yoktan var eder yemek hususunda.
Ele, elim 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 yazık dursun ha.
Kedi mi? Çıkmıyor kızım çıkmıyor çıkmıyor çıkmıyor.
Tamam ben kaparım ben kaparım. Ha.
Onlar da arsız kız.
Hı? Kedi kedi.
Onlar da arsız.
Böyle bir hayatım var abla ya. Bir...
Şimdi e, devletten Allah olsun Cumhurbaşkanımızdan işte bakım parası alıyorum. Ve yaşlı emekli sandığından maaş alıyorum. Evim Ankara'da kirada oturuyorum. Oğlum var bir tane yurt dışında.
E Zor olmuyor mu amca? Sen sadece 3 ay Ankara'da oturuyorsun. 9 ay burada 9 ay kira ödüyorsun boşu boşuna.
Biz de burada kalıyoruz canım. Üç ay. Ee, üç ayda biz de kalıyoruz. Üç ay, dört ay kalıyoruz burada. Yazları geliyoruz işte.
Ne?
He.
Hani bahçe yiyek, tavuğumuz var işte, cu- culuk oluyor, işte kazımız oluyor.
Ha, burada gitsin, burada gitsin.
Bunlar işte. He, tamam tamam bağırma.
Tavuk, tavuk ve hindi kaz vardı. Onlara getiriyordum.
Hı hı.
Bu sene bir hastalık geldi. 100 tane, 100 tane tavuktan 30 tavuk kaldı.
Kırıldılar mı?
Hiçbir çaresini bulamadık. Aynı insan gibi. Allah'ım yarabbim. Aynı insan gibi, aynı sanki insan nasıl kalp krizinden gider ya.
He.
Aynı tavuk da onun gibi. Aniden gidiyor.
Hepsi bir günde mi öldü?
Öldü öldü. Bir günde beş altı tane birden öldü. Hepsi öldü.
Yani beş tane altı bir gün ölüyor, beş tane altı ölüyor.
Aa.
Hiç hasta olmayan bir hayvan aniden gidiyor.
Aa.
Geçen sene Ankara'da e, tavuk etine para vermedim. Kaz ve hindi getirtirdim.
Tamam.
Ama bu sene mecbur kaldık verecek herhalde vereceğiz yani.
Herhalde. Şey peki sebze meyve nasıl bu sene nasıldı?
Zepse meyvem vardı yani fasulye, biber, salatalık, domates neyi yetiştiriyorum bahçede.
Tamam.
Suyumuz çok şöyle kuyum var. 5 metre derinliğinde.
5 metrede su verdi mi?
5 metre derinde.
Çok iyi.
Kuyunun içerisi tamam dur. Kuyunun içerisi sanki aynı bir oda gibi.
Hı hı.
Etrafı taşla örmeli. Babam rahmattan kalma.
Aa.
Allah'ın vergisi bitmiyor. Suyu, suyumuz da bitmiyor.
Ey maşallah.
Çok değerli de bir suyumuz var.
Şey mi iyi mi?
Ha.
Ölçtürdünüz mü?
İşte suyumuz çok.
Çok güzel suyumuz var.
Ben bir zaman baktım ya tamam oğlum tamam tamam. Tahlil ettirdim. Ta tahlil ettirmemde su temiz çıktı yani.
İyi.
Suyumuz e, yer altından geliyor böyle.
İç, içilebiliyor yani. İçebilirsiniz.
Çok güzel canım.
İçiyoruz yani devam içiyoruz.
Tamam.
Ben mesela gitmiyorum. Bir aklım erdi hani biz ben bu suyu buradan içiyoruz.
Çok güzel.
Köy hayatımız böyle kızım.
Çok güzel. Peki sen ne iş yaptın amca önceden? Bir çiftçilik yaptın, hayvancılık yaptın.
Ben çiftçilik hayatım, hayvancılık. Hayvancılık.
Tamam.
Hayvancılık. Çiftçilikten, çiftçi bağkurdan emekli oldum.
Tamam.
Aşağı yukarı 10 sene, 15 sene önce.
Çok güzel.
Tayyip'e teşekkür ederim. Maaşımızı her ay seçimde yükseliyor. İnşallah yine e, yükselecek herhalde.
Gelin.
Zaten yükseltemezse maaş e, oyalamaz.
Evet. Ne Aa neyi bağırıyorsun kızım ya?
Ne diyorsun kızım sen ne diyorsun?
Kediyle uğraşıyor.
Ne yapayım kızım ben ne yapayım ne yapayım kızım?
Allah kediyle uğraşıyor. İşte bir.
Hastalanacak yine. Ya bağırıyorsun bana hastalanacağım.
İçeri gir içeri.
Bu e, şu ev e, şeyin kardeşinin amca. Bu tarafta akrabaların.
Kardeşim benim amcam. Amcam oğlu. O da
Zaten herhalde köyün hepsi akraba.
Komşumuz.
akrabam öte yanda görümcemin evi. Bunun kız kardeşi.
Ha, bu taraf sizin yani. Köyün bu tarafı sizin.
Ya bu taraf bu taraf mahalle bu yanı bize ait.
Kimse yok. Biz burada dört beş tane ev yok. Başka yok.
Beş ev. Hı.
Beş ev yok.
Karşı tarafta ora kalabalık değil mi?
Ora çok. Ora kalabalık ora.
Köy boş kızım köyde kimse yok.
E, hepsi Ankara'da.
Ya 15-20 hane anca var.
Yazın geliyor, kışın gidiyor millet.
Çoğunluk Ankara'da.
Hı hı.
Yüzde 90 Ankara. Bize be- Kuluya muluya koçuya olmaz yani. Bizdeki hepsi Ankara'da.
Hepsi Ankara'da.
Kulu bize yakın Cuma günü ev ihtiyaçlarımızı Kulu'dan giderik.
Tamam.
Kazamız bağlı ama bağlayı bize hiç tanımak bilmek yani. Bizim en fazla tanıdığımız Kulu köyü. Mesela param olmasa var ya bir eşten dosttan ya bana işte 100 lira 500 lira 1000 lira ver diyorum. Eş dostları alabiliyorum. Madeni, peşin, gıdayı alabiliyorum yani.
Kredin var yani orada kredin var.
Kendim de çok şükür emekliyim. Hiç de bir muhtaçlığım yok kimseden de. E, parayı lazım olursa eş dosta da başvurmuyorum. Var yani bankadan kredi kullanıyorum. E, para bulmazsa. Olur zaten bir şey yok. Böyle bir yaşantımız var köy hayatında.
Güzel, çok güzel. Bahçeniz falan çok güzel.
Oluyor canım meyvemiz falan oluyor yazın
Güle güle oturun.
Elmamız, armudumuz, me- meyvemiz oluyor yani şu anda.
yazın.
Sebze ekiyor musunuz? Hani kışlık.
Ek, ek, ekiyor canım.
Tamam.
Sebze ekiyorum ben işte biber, fasulye, domates, salatalık. Bir sene pek çoktu yani. Elmam da vardı. Hatta elma da verebilirim sana yani.
Hı hı.
Bir.
Yo, sağ olun Allah razı olsun.
Elmayı erken toplamışsın herhalde biraz.
Kış elması mıydı yoksa?
Kışta da şey arılar gider arılar.
Ha.
Arıdan, kargadan meyveye baş gelemedim. Şeftali, hele Cenab-ı Allah'ın vergisi bir şeftalim oldu, ağaçlar kırıldı böyle.
Arılar.
Maşallah. Peki.
Ama kargayla arı meyve koymadı yedi bitirdi. O yiyorlar böyle sanki.
Aha. Şey peki e, arı dediniz de bal falan yapılıyor mu bu köyde?
O da arı değil.
Yok eşek, affedersin eşek arısı.
Ha normal arı. Ha, tamam.
Yok eşek arısı, eşek arısı yok.
Affedersin eşek arısı.
Ha. O yabancı arı.
Tamam.
İnsanlar nasıl vuruyor?
Ha tamam ya bu.
Ya işte böyle yap.
Eşek arısı.
Ekmek yapar, kışlık yapar işte.
Yuka yapıyorum kendim. Kendim.
Yapıyorsunuz ha.
Hanım.
Tamam.
Yapar yapar, götürür.
Yuka yapar, kömbe yapar Allah olsun. Çalışkan bir eşim var. Çok çalışkan bir eşim var.
Evet.
Ne var? Ne var?
İzin
Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Ablan ne diye bak otur diye.
Emme.
Ekmek ha vereceğim. Ablan ne yiyeceğim şey vereceğim ha. Vereceğim sana ya. Ha kedi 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 kedi. Ha buraya girdi. Abi, ha tamam gidiyor gidiyor.
Samiye tutulur mu?